Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir vloguma <laughs> hoş geldiniz. Vallahi ben açılış yapmamışım. Şöyle bir baktım, dedim ki ya hiç e, kendimi <laughs> göstermemişim. Bugün gerçekten de e, işe verdim kendimi. Ne yalan söyleyeyim. Sabahtan e, sarmamı sardım. Hatta daha yeni pişirdim. Düdük, düdüklüde arkadaşlar. Ondan sonra yedi dışarı götürdüm. Oradan Lidl'e bir gittik. E, bir iki eksik bir şey vardı. Onları aldım. E, saat şu an dört hatta arkadaşlar. dört demişim. Saat altıya geliyor arkadaşlar. Ne kadar hızlı geçmiş değil mi zaman? Gerçekten kafam e, yanlış görüyor. Öbür e, ok işaretine bakıyorum. İşte. E, iftara daha var. Yalnızım zaten. Süleyman işe gitti arkadaşlar. Bugün Arife. E, yarın bayram. E, şimdiden hayırlı bayramlar olsun arkadaşlar. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerinden gözlerinden öperim. E, sevdiklerinizle birlikte geçirmenizi dilerim. Gerçekten de bayram. Ben ailem yanına çok gitmek istedim biliyorsunuz. Ama maalesef bayramdan sonra gideceğim. Çok üzülüyorum gerçekten de. Hani çok sevinmiştim ama yapacak bir şey yok. İşte Yiğit'in termini. Ee, beni biraz burktu gerçekten de, ne yalan söyleyeyim arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok değil mi? Sağlık olsun değil mi? Önemli olan o. Gene gideceğim tabii ki. Ama bayramda insan gerçekten de ailesiyle geçirmesi e, daha farklı. Şu an bazı arkadaşlarım da hep aynı durumda. Çünkü e, insan bayramda gerçekten de hmm, farklı düşünüyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar değil mi? Ben şimdi ne yapıyorum? Bugün cumartesi sonda e, orucumuz. Bugün Arife. E, ben baklavamla böreğimi de birazdan pişireceğim. E, şerbetini kaynattım, soğumaya bıraktım. Çünkü e, dün pişirmemişim, cuma yapmışım biliyorsunuz. E, patlıcan kebabı yapacağım. Ama öncelikle ben biraz köftelerimi her zaman pişiriyorum. Çünkü çiğ sevmiyorum. E, ama hazırlayacağım. Bir gün pişirmeyeceğim de hani yarın hazır olsun. Çünkü dedim yağ kokmayayım. Değil mi? Bayram bayram yağ kokmayalım arkadaşlar. O yüzden böyle her şeyimi hazırlayacağım. Ee, ki yarın hani bayram olduğu için kokmayalım değil mi? <laughs> Yarın inşallah nasip kısmet olursa e, sabahtan güzel bir kahvaltı hazırlarım. E, kahvaltı yaparız. E, film açmıştım, onu öyle kaldı vallahi. Ondan sonra da şöyle biraz elime yağ dökeceğim de yapıştı arkadaşlar. E, köftede ne var? Herkes bildiği gibi gerçi de. E, herkes farklı atabiliyor çünkü e, ben ne attım? E, tuz, karabiber, e, sarımsak tozu. Ondan sonra size de bunu çekmedim çünkü dedim zaten her zaman çektiğim şey.
Öyle işte arkadaşlar. Birazdan patlıcanlarımı falan da hani ayarlayacağım. Onları hazırlarım, buzdolabına korum. Bugün biraz ortalığı da temizledim. Bir yandan çamaşır yıkıyorum, bir yandan kuruyorlar. Balkon Allah'tan bir gün e, çok sıcak değil aslında ama rüzgarlı olduğu için arkadaşlar şey oluyor. E, güzel bir esiyor diyebilirim <laughs> yani. O yüzden o yönü güzel oluyor. E, Yiğit oyun oynuyor daha. Arkadaşlar şöyle biraz şey yapacağım. Hani çünkü e, hafif pişireceğim. Ben böyle çiğ e, fırına sevmiyorum. <laughs> Koymasını sevmiyorum arkadaşlar. Halime bakın değil mi? Ama olsun. Çünkü bugün e, işlerimi halledeyim. Her şeyimi bitireyim. E, diyorum. Ondan sonra hani yarın yağ kokmayalım. Duş falan alır. Yedi de banyo ettireceğim. E, şöyle tabaklara güzel şeylerimi korum. Yarına hazır olsun dedim. Çünkü yarın zaten biz de evdeyiz arkadaşlar. Bir yere gidiyoruz ama belki hani biz kendimiz belki bir yerlere, hava güzel olursa bir yerlere gideriz hani diye bakalım. Yoksa evdeyiz. Bugün size aldığım hediyeyi de iyi de göstereceğim ama Yiğit uyuduktan sonra. <laughs> Ne güzel değil mi? Uyuduktan sonra şey çıkaramıyorum arkadaşlar. E, çünkü bırakmaz. O yüzden de hani bayramda vermek istiyorum ki e, çünkü dedik hani bayramı bilsin. Hani nasıl bir şey olduğunu. O yüzden yarın böyle e, sabah inşallah Allah'ın izniyle arkadaşlar hani kahvaltı hazırlayacağım. Birazcık daha farklı hazırlayacağım, bize bayram biliyorsunuz. Biraz böyle sunumlarımı yapacağım. Ee, ondan sonra evim temiz. Ama bir çamaşırlarım var arkadaşlar. Yiğit'in duşu. Onu pilav falan yapmayacağım. Onu yarın yaparım. Hani e, Süleyman isterse eğer. Çünkü sarma olacak arkadaşlar. Bu olacak. Ee, börek var. Baklava var. İşte birkaç şeyler daha koyacağım. İşte onları dedim hep birazcık dedim hazırlayayım. Yarın uğraşmama gerek yok. Yarın böyle bir keyif günü olsun. Hem bayram hem keyif günü olsun. Çünkü anca aileleri ararız zaten arkadaşlar. Ee, Türkiye'yi arayacağız. Ee, ben kendi ailemin tarafını arayacağım. Yani yarın telefon trafiği çok olur. O yüzden hani dedim ki bir gün çoğu işlerimi halledeyim. <laughs> Yarın bir şey bırakmayayım. Ee, köftelerimi biraz büyük büyük bırakıyorum. Çünkü patlıcana şey yapacağım. Hatta biraz ışık olsun diye öbür e, selfie çubuğum yerinden ışık şeyi yaptım arkadaşlar. Çünkü e, hava kararıyor artık. O yüzden Süleyman çalışıyor. Yani bir gün yemek derdim yok. Kendime ne yapacağım? Böyle kahvaltı türü arkadaşlar. Ekmeğim var, ısıtırım. Ben böyle seviyorum hani tereyağlı reçelle falan yemeği. Ramazan'da bitirdik arkadaşlar. Vallahi. Ellerimi yıkayayım geleyim.
Dur. Evet anneciğim. Hı. Gerçekten de Ramazan'ı da bitirdik. Hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Bir günde bitti. Bir gün Arife. Ondan sonra bayram. Bitti vallahi. Gerçekten de e, günler hızlı geçiyor. Ama olsun, ne yap, sağlık olsun gerçekten de. Şöyle yağımı ısıtayım hemen. Bakın şöyle yaptım arkadaşlar. Şöyle. Hem dedim size sohbet edeyim hem yemeğimi hazırlayayım. Ee, ama çok da uzun olmasın videom diye uğraşıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Bakın buraya patlıcanlarımı e, ben ortasına patates de koyacağım. Çünkü e, Süleyman biraz patates de istedi arkadaşlar. Böyle işte. Daha ev, e, ev hemen üzerimi geri değiştirdim. Çünkü ben yemek falan yaparken e, çoğumuz öyleyiz zaten video çekerken her zaman da söylüyoruz. Çünkü yemekte yağ kokuyoruz ediyoruz. O yüzden dedim ki bugün bunlar kızaracağı için hani yarın daha bayramda uğraşmayayım değil mi arkadaşlar? Ben şu yemeklerimi hazırlayayım. Ondan sonra biz gene görüşelim değil mi? Evet. Öyle yapalım. Böreğim falan pişecek arkadaşlar. Yiğit'in hediyesini size göstereceğim. O yüzden fazla uzun yapmayayım değil mi? Çünkü yarın pazar. Yarın bayram. Ee, o yüzden fazla uzun olmasın videolarım. Arkadaşlar biz biraz dışarı çıktık. Bakın bizim burada inşaat görüyor musunuz? İşte sular ondan düzelmiyor. Bizim yol kapalı. Maalesef. Hatta arabayla geçemiyoruz da. Değil mi anneciğim? Biz nereye gidiyoruz? Daha saat çok erken. üç saat. O yüzden de ki bir parka gidelim. Yiğit biraz oynasın. Ee? Bu yol boyu böyle kapalı <laughs> arkadaşlar. Süleyman hatta çok dolanıyor. Yiğit bisikleti de aldı ama indi su içeceğimiş diye ama bakalım bir parka gidelim. Şimdi herkes parkta. Evet. Hadi bakalım. Bakalım parka bir gidelim. Claudia'da var mı? Oyun yerine gideriz. Hı.
Git. Bugün ikimiz de kırmızı giymişiz. Tesadüfe bakın arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet. Biz parka geldik arkadaşlar. Ben az, biraz bayanlarla konuşuyordum. Şimdi bir Yiğit'e bakayım dedim. Ondan sonra ben bayanlarla oturuyorum. Onları çekmiyorum. Tabii ki arkadaşlar var burada. Ha, Yiğit suyla oynuyor arkadaşlar. Suyu açmışlar çünkü. Burada bayanlar var ve park çok dolu. Hava güzel ya. İleride oturuyor bayanlar. Ben hep genellikle onlarla e, vakit böyle konuşuyorum. Sohbet ediyorum, oturuyorum. Çünkü Yiğit de sınıfta aynı beraber onlar çocukla. O güzel oluyor. Değil mi Yiğit? Yiğit su oynuyor arkadaşlar. Yiğit'in işi gücü. Ya, hava çok güzel olduğu için. Hı? Şöyle biraz parkta oynasın arkadaşlar. Yiğit oyun alanına girdi. Çok sesli bugün. Bütün çocuklar burada. Şurada televizyonda gençler oyun oynuyor. Şurada oynayan var. Yiğit de bir burada bir şeyler aldı. Ne aldı? Bu isvas diye aldık ama nasıl oynanıyormuş bakacağım. Ama çok sesli aşırı burası. Aşırı sesli şu an arkadaşlar. Hı, da Yiğit'in gönlü olsun, biraz oynasın. Biraz park, biraz bura. Dur oğlum. Çek bir tane. Bak şimdi buradan bir tane çekeceksin. Bunu çek. Hı? Çektiğin zaman maymun düşecek. Bunu da çek. Bugün çok kalabalık arkadaşlar gerçekten. Nasıl oynanıyormuş? Böyle tutacağım ben. Gördün mü? Ha? Hı? Göstereyim de bir kere. Hı. Hı. Arkadaşlar biz bir de nereye geldik? Parktan sonra. Evet, evet bakalım. Bu iki donatmış. Evet bir de biz geldik. Evet arkadaşlar Yiğit simit istedi, onun için geldik. Bakın şöyle börekler falan var. Hı. Hı. Bakın şöyle ekmekler. Ama bizim ekmeğimiz var. Hatta pazara da var.
Kim çilekler varmış. Arka iki yetmiş dokuzmuş. Ama meyve de bu ara hiç yenmiyor. Şuraya domates falan bakacaktım ben. Evet arkadaşlar şöyle birkaç domates falan alacağım. Dedik bayramda hani kahvaltı için arkadaşlar fazla hani almayacağım. Bir de o çok ne olmuş Lidl, mahvolmuş Lidl'de eşyalar. Gerçekten ne? Hı. Şöyle biraz Lidl'i size çekeyim arkadaşlar. Gerçi o şimdi şey yap- Acayip boş değil mi regaller? Hı, arkadaşlar bakın. Türk ürünleri. Zaten her yerde var artık bu Türk ürünleri. Acayip bir şey kokuyor. Acayip değil mi? Küf kokuyor. Varmış. Kaç aymış? Şunlar aslında çok iyi ha. Tefalin oluyor. Ama pahalı onlar ya. Sadece bir, iki, bir tanesi. Şöyle. Neymiş? Camdanmış gördüm. Değişik. Pasta kalıpları. Hı. Şöyle biraz bakalım değil mi? Çizmeler varmış ama büyük. Hı, anne baksın değil mi? Ne varmış? Biri bunu koymuş buraya. Ne varmış arkadaşlar? Neymiş? Hmm, kum oyuncakları. Hı. Arkadaşlar şu şekilde hemen bir dakika. Televizyon sesini kıstım da. Ee, şöyle hazırladım bakın. Ee, ama pişirmedim daha. Bunu buzdolabına koyacağım. Şöyle hemen folyeleyeceğim. Hani pazar günü bayram e, yemeği yanına. Şöyle böreğimi de pişirdim. Hepsini soğumaya bıraktım. Baklavam da hazır arkadaşlar. Şöyle şerbetini çekmede. Ee, sarmalarım da tamam. Böyle sarmalarımı da buraya aldım. Valla canım çekti diye de iftarda sarma yiyeceğim. Dedim ya tost yaparım diye ama arkadaşlar e, canım çekti valla. O yüzden kendime <laughs> şuraya ayırdım. Yoğurtla yiyeceğim. Çünkü biz sarmayı genellikle yoğurtla tüketiyoruz. Hani farklı şey e, yapmıyoruz arkadaşlar yanına yemek. Ama şu şekilde yemeklerim hazır. Eğer Süleyman yanına pilav isterse pilav yaparım. Yoksa o bazen dürüme sarıyor çünkü arkadaşlar. Yani şu şekilde hazır.
Evet arkadaşlar. Yiğit banyoda. O yüzden dedim ki hemen size göstereyim. O şimdi suyla oynuyor. E, çünkü o her zaman böyle önce suyla oynar. Ondan sonra arkadaşlar ee, hı, bakın. Yiğit'e ne aldık? Şöyle. Yiğit bunu bu ara çok seviyor. Oynuyor arkadaşlar. Tam kaç parça bilmiyorum da bayağı bir parçaları var. Şöyle size göstereyim hemen. Ee, her şeyi sakladık gerçekten de. Bakar mısınız? Tabii bunların hepsini Yiğit'e birden vermeyeceğim. Çok gelir. O yüzden ee, birer tane bundan koyacağım. Bir de böyle aldık bakın. Hani şöyle bunları bir paketleyeyim ben. Evet, şu şekil hazırladım arkadaşlar bakın. Şöyle iyi bayramlar Yiğit, anne ve baba. Şöyle hemen yazdım. Şimdi hemen kaldıracağım çünkü Yiğit banyodan çıkaracağım birazdan. Şu şekilde bakın. Güzel olmuş değil mi? Geri kaldırdım arkadaşlar çünkü Yiğit e, neden paketledim? Çünkü Yiğit hediye böyle açmasını çok sevdiği için arkadaşlar şöyle kalemi kaldıracağım. E, Yiğit böyle hediye paketlerini açmasını seviyor. O yüzden e, paketledim çünkü o bayılıyor. Artık paket açarken tabii ki bayram vlogunda göreceksiniz arkadaşlar. Benim her şeyim hazır. Şimdi Yiğit'i duştan çıkaracağım. Ondan sonra ben de iftar yapacağım. Çünkü saat yedide yarım saatim var arkadaşlar benim de. Ee, bir gün son bizim burada yedide açılıyor. Böyle bunlar da tam soğusun ki öyle kaldıracağım. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diliyorum. Ee, hayırlı bayramlar. Güzel vakit geçirin ailenizle. Kendinize iyi bakın. İyi bayramlar arkadaşlar. Yarın yeni bir günden, yeni bir vlogda gene görüşmek üzere. Bugünlük böyle olsun. Ee, son iftarımızı da yapalım. İnşallah nasip olursa yarın bayramda da görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.